O pet shopçu, ben de müşteriyim. Bunlar da balon balıkları. Hadi göster bakalım balon balıklarını.
Böyle bakın doldu doldu doldu. Biraz daha dolsun. Bu kadar yeter.
Bak benim burada arkadaşlarım var, rengarenk. Hepimiz balon balığıyız.
Merhaba arkadaşlar. Su balonları aldık.
Çocuklar kanalımıza hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayız. Ali Efe'nin elindeki küçük balonları görüyorsunuz. Bunlar minik minik bebek balonlar. Ne yapacağız anneciğim bu balonları?
Suyla dolduracağız.
Evet, içine su dolduracağız. Ondan sonra onları böyle elimizle sıkacağız. Çok güzel değişik balonlarla oyun oynamış olacağız. Şimdi bunları götürüp muslukta doldurmalıyız ama Ali Efe burada dolduramayız.
Arkadaşlar şunu açayım.
Aç bakalım, biz de seni izleyelim. Rengarenk ne güzel balonlar ya. Arkasında nasıl bunlarla nasıl oynayacağımız, dolduracağımız da yazıyor. Of of, bakar mısın Ali Efe?
Hadi gel dolduralım suyla.
Nasıl dolduralım? Ama bak şu şu var ya, şu küçük minik hunimiz var ya, bununla dolduracağız. Onu ne yapıyoruz?
Bunu buraya mı koyacağız?
Evet.
Sen koysana, ben koyayım.
Nasıl da biliyorsun. Dur ben sana yardım edeyim, dur. Evet çocuklar, ben Ali Efe'ye yardımcı oldum. Görüyorsunuz huninin ucunu balona bağladık. Şimdi ne yapacağız?
Bunu götürüp musluğa koyacağız.
Hun evet. Huniyi bu şekilde musluğun altına koyacağız ve balonun içi su dolacak. Hadi gidelim.
Evet çocuklar, ben size şimdi göstereyim. Böyle suyu çok yavaş açınca bakın içi dolacak. Böyle bakın doldu doldu doldu. Biraz daha dolsun. Bu kadar yeter. Kapatıyoruz. Evet, işte böyle gördünüz. Şimdi bunun ağzını kapatacağım. Ee, diğer yapabildiğim balonlar da burada. yirmi beş tane balon var. Hepsini şişirmem lazım çocuklar. İşim gerçekten çok zor. Hadi bakalım o zaman bana kolay gelsin.
Evet çocuklar, zorlu bir görevden çıktım. Bütün balonları tek başıma şişirdim. Bu anları çok fazla çekemedim. Minik minik göründüklerine bakma Ali Efe, şişirmesi o kadar zordu ki. Al bakalım. Hepsini hop senin için şişirdim anneciğim. Beğendin mi?
Bunlar şakacıktan balon balığıymış, tamam mı?
Balon balığı mı?
Anne, bir şey değil mi?
<laughs> Efendim?
Sen pet shop, ben pet shopçuymuşum, sen müşteriymişsin. Bunlar da balon balıklarıymış, tamam mı?
Oh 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 ne güzel. Oyun içinde oyun bulduk. O pet shopçu, ben de müşteriyim. Bunlar da balon balıkları. Hadi göster bakalım balon balıklarını. Rengarenk, bunları şişirmek çok zormuş biliyor musun Ali Efe? Baban bunları ilk aldığında böyle minik minik görünce ben çok kolay bir şey zannettim ama bakın öyle istediğiniz şekilde de giriyor. Aman patlatmayasın sakın Ali Efe.
Hadi koy.
Pet Shopçu Bey, bu rengarenk balıkları nereden buldunuz?
Bunlar çok güzel balonlar ya.
Bunlar renkler balıklar değil, balon balıkları.
Balon balıkları ama hepsi de renkliler. Bakar mısınız? Yeşil var. Şöyle koyalım da en büyüğü hangisi acaba?
En büyüğü bu.
Mavi. O elinizdeki sarı mı? Yok, bence şu pembe olan daha büyük.
Bu pembe değil.
Ne?
Şu pembe bu.
Evet, o, o pembe, o zaman bu elindeki şu da fuşya rengi.
Kır, kırmızı. Fuşya rengi değil.
Bakar mısınız çocuklar ya? Eyvah eyvah. Ellerim hala ağrıyor Ali Efe. Ne yapacağız? Şöyle koyalım bakalım. Sen de gel. Şöyle yapsak ne olur acaba Ali Efe? Şöyle bıraksak. Ay ay ay. İçinde sular da varmış.
Bir tanesi oraya kadar kaçmış.
Bakın. Hop. Nereye kaçtı?
Oraya kadar.
Sen nereye kaçtın? Gel bakalım arkadaşlarının yanına. Ali Efe bakar mısın bu minik bebek? <laughs> Çok güzel.
Bu, bu sen oğlu olmuş.
Ay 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 düştü. Aman aman aman.
Hadi o oğluymuş.
Gel bakalım sen.
O oğluymuş. Bunun annesiymiş, tamam mı?
Sen niye annenin yanında durmuyorsun bakayım? Hadi annenin yanına git.
Buna bu,
Aa, o içindeki patlamış. O yüzden bunun içinde su var. Bakın.
bu mu patlamış?
Sarı kabımızın içinde su var. Evet evet annem, onu at. At at, yoksa evimiz ıslanacak. Aman aman, evimizi su basmasın mı sonra Ali Efe? Bak atınca duruyorlar mı havada? Dur.
Hayır.
Hop. Aa, ne oldu? Niye bağırıyorsun ya?
Bunu al çöpe. Bu al kalsın anne.
Tamam kalsın. Bunu şöyle koyalım da ıslanmasın.
Düşmüş mü patlamış o?
Ne yapıyoruz?
O düşmüş mü?
Bilmiyorum ki, belki de yırtılmış olabilir. Ben doldururken yırtıldı belki de, fark etmedim.
Sadece bu ikisi kalmış burada.
Hangi ikisi kalmış? Balon balıklarını mı yüzdürüyorsun? Akvaryum mu yaptın onlara? Bakalım.
Hadi bunlar burada, o iki balon.
Aa, sarıları koymuş. Sarı kabın içine sarı iki tane balon balığı koymuş. Merhaba çocuklar, nasılsınız?
Bunlar birkaç tane sarı balık da var dedi, tamam mı? İki tane.
Eyvah, sıkmaya da korkuyorum Ali Efe. Ya patlarsa?
Sıkma. O zaman sıkma.
Patlayabilir çünkü, değil mi? Tamam, doğru söylüyorsun.
Bunlar burada ne yapıyormuş işte, tamam mı?
Ne yapıyormuş onlar orada?
Balon, hayır sen de bir tane balık. Hangi balık seç? Bunu seçebilirsin istersen.
Şu. Tamam, tamam. Merhaba arkadaşlar, ne yapıyorsunuz orada?
Biz de Biz e, Biz sizin gibi balıklar değiliz.
Siz nasıl balıklarsınız?
Biz balon balıklarıyız. Bak gösteremiyorum. Cumburlop.
Cumburlop. Ya çabuk çabuk akvaryuma gir, öleceksin şimdi.
Ölmüyor musun desem?
Ya öleceksin akvaryumda, ölmüyor musun yoksa sen? Bak Cumburlop atla, bak bak arkadaşının yanına git şuraya, aferin sana. Yoksa ölürsün, balıklar suda yaşar şaşkın.
Biz balon balığıyız.
Olsun, sonuçta balıksın. Akvaryumdan sudan çıkarsan ölürsün şaşkın şey.
Yo, denize gitmeye çalışıyoruz biz.
Bak benim burada arkadaşlarım var rengarenk.
Bu.
Hepimiz balon balığıyız.
Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni bir videoyla görüşürüz.
Hoşça kalın çocuklar. Bay bay.